Çekmeye başla şimdi.
Nerede yazdın?
Bir tane kazık mı?
Niye dövdü ki?
Bunu renklendirebiliyor muyuz?
Bana gel ya.
Orada o kadar erkek vardı tek ben ayırdım.
Yok demiş üniversite yaptı geziyormuşum ben.
Renklendirmeye gerek yok. Zaten renkli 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 o. Çekmeye başlayabilirsin. Şimdi alın şuradan birer tane.
Sonra işte kızı buldum yerde dövdüm.
Şimdi dinleyin uşaklar.
Oğlum kız kavgası ayrılmaz.
Dinleyin.
20'a gidiyorum.
Şimdi bakırla nitrik asidi tepkimeye sokuyoruz.
Bak ayıran döverim.
Deniz başında.
Tamam biraz daha koy. Biraz daha.
Sana geldi.
O Deniz
Biraz daha.
Hocam direkt tepkimeye giriyor.
bilmiyor sayın Baran
Direkt girer.
Öyle.
Çünkü nitrik asit biliyorsunuz.
Bana Bu Baran diye şimdi hayattaki
Tamam yeter. Fazla koymayın. Çok elde etmeyelim. Uzak tutun kendinizden. Tamam.
Çok
Şöyle bir salla şöyle.
Burada sallamaya gerek yok.
eğlenceliydi çok.
Ee,
Sallamaya gerek yok.
Dövdün mü sen?
Tepkime zaten çok hızlı.
Ben izledim.
Dolayısıyla nitrik asit kuvvetli asit olduğu için şimdi koklamadan
Şimdi.
Hayır, çekeyim mi?
yavaş yeter.
Üçü tek miydi?
Koyma.
Oha.
Ben ayırıyordum ben.
Koklamadan dışarıya koyun. Hadi güzel uşaklarım.
Bir dakika bir dakika benden başka kim dövdü ki Irmak'ı?
Hadi. Ha, onları koklamayın ama.
Ben benim ayırırken dövdüğümü iddia ediyorlar.
Altı bir.